Ezgi, Aşkım, Atakan, Evrim. Sizce kim gider? Buyursunlar.
Detaylandıralım mı? Kısa ve öz mü söyleyelim? Kısa ve öz söyleyelim.
Yani birkaç cümleyle detaylandırırsanız.
Şimdi Evrim'in gideceğini hiç düşünmüyorum.
Evet.
Evrim gitmez. Evrim her ne kadar sakat olsa da, oynamasa da Evrim'in bir kitlesi var bana göre ve o kitle Evrim'e biraz daha şans tanıyacak. Bakacaklar daha sakatlığı ne oluyor ne olmuyor. Ha, Evrim bence kendi isterse, yani hani artık yapamıyorum derse gider diye düşünüyorum. Evrim potadan gitmez. Atakan daha Atakan'a da biraz daha sanki o sakatlandı ya hemen. Atakan'a halkımız biraz daha şans tanıyacak diye düşünüyorum. Bir görmek isteyecek halk. Bakalım neler yapacak diye. Ezgi ve Aşkım ikilisinden birinin gideceğini düşünüyorum ama benim için daha fazla sanki Aşkım gidecek gibi geliyor.
Farklı düşünüyoruz.
Öyle mi? Sen de Ezgi mi diyorsun?
Evet, farklı düşünüyorum.
Ben de Ezgi diyorum. Ben Ezgi diyorum, Semih'e vereyim.
Sayın Furkan'cığım, Atakan'ın eleneceğini düşünmüyorum. Çünkü Atakan hem oynayacak şansı bulamadı. Şu an biraz da mağdur gibi gözüküyor. Sakatlandı. Artı erkek olmanın avantajını kullanacaktır. Nasıl bir avantaj bu? Erkeklerin her zaman daha fazla oy aldığını biz biliyoruz Survivor'da. Tabii ki bazı fenomen kadın yarışmacıların arasında değilsen oy potansiyelin de biraz düşük olabiliyor. Gerçi Ezgi'nin biz 2020'de SMS birincisi olduğunu biliyoruz. Öyle hatırlıyorum ben. Bir hafta bir birinciliği var.
Birinciliği var.
Öyle hatırlıyorum.
Hayır, şu onunki inanılmaz bir hikaye.
<laughs> Tabii.
Birinci oldu, sonraki hafta elendi.
Elendi. O elenmesinin <laughs> sebebi de orada bir takım yanlış ifadeleri vardı. Evrim'in de eleneceğini düşünmüyorum. Evrim'in 2020'den gelen bir hikayesi var. Orada yarışmanın içerisinde arkadaşlar asıl mesele şu. Yarışmacılar arasında ilişkiler var, hikayeler var. Evrim'in hikayesi olan yarışmacılar var. Evrim'in yapacağı daha çok şey var. Evrim'i izleyici bence görmek istiyor. Evrim bu hikayeyi devam ettirecek ana karakterlerden biri. Ama Ezgi ve Aşkım'a geliyoruz. Ben Aşkım'ın da eleneceğini düşünmüyorum. Ezgi'nin hem ilişki anlamında çok fazla hikayesi yok yarışmada. Hem de bu arkadaşlarımız maalesef ki kaderlerini kendileri belirliyor söylemleriyle. Ezgi'nin şöyle bir söylemi var. Bunu söylemese, bu lafı söylemese belki kalabilirdi diyeceğim. Ama ben Ezgi'nin büyük oranda gitme adayı olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz Berkan Ezgi'nin ismini verdi değil mi? SMS bireysel dokunulmazlığı alarak, performans dokunulmazlığını alarak. Ezgi şöyle bir ifade bulundu. Olması gereken oldu. Evet. Olması gereken olduysa sen zaten bunu kabullenmişsen oy alman çok zor gözüküyor. Bu çok talihsiz bir ifade. Hele ki bir All Star yarışmacısının bunu söylememesi lazım. Olması gereken oldu ne demek ya?
Ben potaya giriyorum. Hanzade teşekkür ederim. Olması gereken oldu. Tabii ki beni söyleyeceksin. Ben en zayıfım. Bu demek istiyor ne?
O zaman ben de sana SMS atmam mesela.
Atmazsın bana, atmaz işte kimse. Onu söylüyorum. Ama bu ifadeyi ben söylemedim. <laughs> Şimdi sevgili Ezgi elenirse de ben böyle konuştum diye bana kızmasın. Kendisi söyledi bunu.
Söylememesi.
Kendisi de belki eğer elenirse diyecek ki ya ben nasıl bir ifade bulundum? Belki diyecek ki yanlış anlaşıldım. Bilmiyorum ama yanlış anlaşılacak bir ifade de değil. Olması gereken oldu. Lafın yanlış anlaşılacak bir yeri yanı yok yani. Olması gereken oldu ne demek? Bana biri onu söylesin ya. Olması <laughs> gereken oldu.
Evet Hanzade buyur.
Semih'e katılıyorum. Tam SMS açılmadan önce Ezgi zaten kabullenmiş bir şekilde. Tabii çok doğru bir karar verildi ve olması gereken oldu. Ben sürgün koltuğuna oturuyorum dedi ve oturdu. Dolayısıyla potanın zaten Ezgi ve Aşkım arasında geçeceğini düşünüyordum. Ama Ezgi gider diye düşünüyorum. Atakan'ın adaya dönmesini çok istiyorum şu sebepten. Çünkü bence Atakan'ın bütün röportajlarında ve izlediğimiz son realitilerinde Ogeday'a bir söz hakkı doğdu. Yani bir arkadaşlıktan bahsediliyor ama ben adada öyle bir arkadaşlık izlememiştim. Bu ismini söyledikten sonrasından bahsetmiyorum. Atakan'ın ilk adaya gittiği andan itibaren. Dolayısıyla istiyorum ki onlar kendi aralarında konuşsun ve biz Ogeday'ı da dinleyelim. Evrim'in de gideceğini düşünmüyorum. Son derece hikayesi olan bir yarışmacı. İlk gün sürgüne giderek kendi hikayesini de belki yarattı, belki yaratıldı. Dolayısıyla ben Ezgi gider diye düşünüyorum.